Arkadaşlar ben üçüncü kalbi de yaptım şöyle. Neyse. Dördüncü kalbe geçelim yapıyorum. Bu arada arkadaşlar görmemiştim az önce. Bu yüzden part ikinin geleceğini söyleyemedim. Evet, tam dörde yetişti. Şöyle alalım. Sıyırmaya çalışıyorum. Şöyle alalım. Belki yetiyor. Şunu şöyle alıp da bunu ekleyeyim. Krema. Hı. Daha güzel oldu aslında şöyle. Şey arkadaşlar iki dakika durdurup geliyorum ama önce şöyle göstereyim. Böyle oldu. Ve şimdi şöyle kürdanları alıyoruz. Ne düştü? Neyse arkadaşlar. Şöyle iki tane, dört, dört, dört tane, iki tane alalım. Üç geliyordu. Hı. Arkadaşlar aldık. Ama ondan önce şöyle bir yayım yapacağım. Şurayı. Muhteşem. Yeni seçeceğim, alacağım. Doğrusu şunu da içeriye. Bakalım. Güçlü lazım. Böyle kürdan yerleştiriyoruz. Böyle oluyor. Neyse hemen bunu buzdolabına, dolabına gidip buzdolabına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları dolaba koydum.